Şuradan L E D'e bağlayacağım. Buradan L E D'e bağlayacağım. Şu bağlantıları yapacağım. Bakın şuradaki şu kontak çıkışını getireceğim. Buraya vereceğim. Bu kontak çıkışını getirip buraya vereceğim. O yüzden bana burada e, yolu geçireceğim yere ihtiyacım var. Buradan böyle geçirirsem önünü keserim. Ta yukarıdan dolaşmam gerekir. Ama bu şekilde yaparsam çok daha mantıklı bir çıkış elde edeceğim. Şimdi hangi led nedir? Buna bir bakalım. L E D'lerimiz burada. Şimdi L E D'lerimizi gene buzzer konumunda alıyorum. Ve şöyle bakıyorum. Kontrol ettiğim bir şey yok. Buradan getirdim. Buradan kontrol ettim. Bakın hafif kırmızı yanıyor. Demek ki bu kırmızı led. Şimdi kırmızı ledi aldım. Bakın mantar lede yukarıdan tam tepeden bakarsanız, tam tepeden bakarsanız mantar ledin çok da yuvarlak olmadığını, bir yerde düzleşme yaptığını görürsünüz. Yani şöyle bir düzleşme ve şöyle bacakları da böyledir. Şimdi şu düzleşme olan yer ledin ledin bakın şu düzleşme noktası şuradaki düzleşmeyi verir. Burada nerede? Burada. Ledin arka tarafındaki anot kısmı nereye gidiyor? Kontağa gidiyor. Kırmızı led olduğuna göre hangisi? Şunlar ikisi şuydu. O zaman buna aşağı yukarı yeri burası olduğuna göre şöyle koydum. Bunu da şöyle yerleştirdim. Bunu şöyle tam yan yana getirirsem çok mantıklı bir mesafe elde ediyorum. Bakın düz yeri aşağıya bakıyor. Burada da aşağıya bakıyor. Bakın burada düz yeri çizgisi şurası aşağıya bakıyor. Bunun da düz çizgisi aşağıya bakıyor şeklinde ne yaptım? Uzatıp yerleştirdim. Şimdi bunu ters çevirdim. Buradan şöyle çevirdim. Bakın şu kontağın arasına ne yapacağım? Birleştireceğim. Şimdi e, gene hafif bir miktar pasta sürmemde fayda var. Aslında yapmayabilirim dediğim gibi. Ama azıcık süreceğim ve burayı lehimleyeceğim. Bakın ekstra lehim kullanmama gerek yok. Oradaki lehim bana yetti. Şimdi burayı temizliyorum. Buraya aldım. Temizledim. Şimdi diğer yeşil led, bunda yeşil olup olmadığını gene bir kontrol edelim. Avometreyle de ledlerin ayak bağlantılarını kontrol etmek mümkün. Hangi ucu anot, hangi ucu katot diye ledlerin belir şey yapılabilir. Ee, bakın bu da yeşil led. Gördüğünüz gibi katot ucu burada. O zaman bunu da hemen yan tarafına şöyle aldım. Bunu da böyle yerleştirdim. Şöyle Hizaladım. Bunların yerlerine baktım. Tamam. Şimdi bakın. Şurası katot ucu. Burası katot ucu. Bunların ikisi ledlerin şu uçları. Şu ise normalde açık kontağa gidecek. Şimdi bunu nasıl yapabilirim? Bunu direkt böyle uzatabilirim de. Bakın şöyle uzatabilirim. Görsel olarak iyi gözüküyor mu? Çok iyi gözükmez ama elektriksel olarak işimi görecektir. O zaman ne yaptım? Buraya getirdim. Gene az bir miktar ne yaptım? Pastayı sürüyorum. Çok az bir miktar. Çok fazla koymama gerek yok. Ne yaptım? Lehimi aldım. Bastım. Lehimledim. Şu anda lehim tuttu. Şimdi devremin şu kısmını bitirdim. Bakın şu kısmını bitirdim. Şu iki tanesini birleştirip şase çıkışı. Şimdi bakın burası besleme artı, burası eksi. Bakın şurası eksi çıkışı. Şurası. O zaman onu da ayarlayalım. Bunu şöyle çevirdiğimi kabul edin. Bakın eksi çıkış. Hani böyle mantıklı olması açısından bunu getirdim. Şuradan şu şekilde geçirdim. Şöyle ittirdim. Bunu şöyle yaparsam, doğru yapmadım. Yanlış yerden çıkarmışım. Özür dilerim. Tamam. Oldu. Şimdi bunu böyle ters çevirip şuradan şöyle toparlarsam çok da yakışıklı olacaktır. Eksi uç burada. Artı ucu da birazdan buradan çıkartacağız zaten. Şimdi şuradan ne yapıyorum? Şöyle burayı şöyle ve şuraya da, çünkü buraya lehimleme yapacağım. Hangisini lehimleyeceğim? Şunu lehimleyeceğim. Bakın yaklaşık yeri neresi? Burası. Şöyle aldım. Yerini hizaladım. Getirdim. Aşağı yukarı yeri burası. Bastırdım. Kestim aldım. Şimdi şuradan zaten burası şeyliydi, pastalıydı. Aldım lehimi. Şuradan burayı lehimledim. Bakın tuttu. Şimdi burayı da pastalamıştım. Gene aldım. Şu noktayı le-, lehim pastasını bastım güzelce. Bakın şöyle. Bakın burası gayet güzel, düzgün bir şekilde oldu. Şimdi aynı şekilde bu tarafı da yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Bir tane tel alayım şöyle. Şöyle. Bunu şu uç noktasından ne yapıyorum? Lehimledim. Şöyle lehimle kaplayayım iletkeni. Tamam. Şimdi şuradan itibaren şöyle lehimledim. Bunu aldım. Gene şu noktadan çıkartıyorum. Şuradan aldım. Buradan aldım. Burada kuş gözü olmamasına dikkat edin. Sonradan sorun yaşayabilirsiniz. Bunu geri çevirip şöyle bağlarsanız ki yaklaşık yeri burası. O zaman şöyle yaparsak şöyle Bastırdığımız zaman keseriz. Şimdi bu noktadan itibaren tekrar getiriyorum. Şöyle bağladım. Buraya azıcık gene lehim için pasta sürdüm. Getirdim. Şuraya da ne yaptım? Bağladım. Bunları niye yaptım? Bakın. Artı, artı, eksi, eksi. Eksiden geliyor. Yeşil ledin neresine? Eksisine geliyor. Buradaki şu yeşil led, şu kırmızı led. Bunları şey yaptı. Şimdi isterseniz şunu yapabiliriz. Devreye enerji verdiğimiz zaman, devreye enerji verdiğimiz zaman kırmızı ledin doğrudan doğruya yandığını görebilmemiz lazım. Bakalım doğru mu? Devreye artı eksi ucunu verdiğim zaman bakın, artı eksi verdiğim zaman bakın kırmızı ledin yandığını, gerçi niye bu kadar zayıf yanıyor onu da anlamış değilim. Evet. Başka bir yerden parazit alıyor. Gördüğünüz gibi bakın anahtarı açtım, kapattım. Açtım, kapattım. Peki açtım. Şimdi röle çekse eğer, bakın röle çekse yeşil yanacak. Röle çekse yeşil yanacak. Peki röleyi nasıl çektireceğiz? Şimdi artı eksi uçları burada, bobin uçları burada. Bunu da daha sonra göstereceğiz şimdi. Onu da yapalım. Şimdi rölenin şu eksi ucunu da getireceğim. Şuraya bağlayacağım arkadaşlar. Onu da getiriyorum. Şuraya bağlıyorum. Bakın rölenin bir bobin ucu burada. Ee, tam düzgün tutturamadık. Lehim nerede? Ha, tutmuş ama lehim az herhalde. Aldım. Getirdim. Şuraya lehimledim. Şimdi şey nerede? Eksi uç burada. Ben tutuyorum. Buradan şöyle çevirdim. Bakın. Şuradan eksiye bağlayacağım. Şu nokta eksinin çıktığı yer. Getiriyorum. Bunu da şu şekilde bağlıyorum. Şöyle kestim. Bunun zaten yeri burası. Tamam. Getirdim şöyle. Ve bunu da şöyle gene pastaladım. Parmağımla bastırıyorum. Tırnağımla da yaparsam daha iyi olur. Parmağımla basmaya devam edersem elim yanacaktır. Tırnağım o kadar kolay ısıyı iletmez. Şu anda tuttu. Arkadaşlar şu anda bakın. Şu rölenin bobin ucunun şu çıkışını getirdim şaseye bağladım. Bobinin çıkış ucu burası. Burayı getirdim şaseye bağladım. Kırmızı lede. Kırmızı ledin çıkışını nereye getirmişim? Yeşil ledin çıkışına bağlamışım. Buradan da ground'a gitmişim. Buradan da ground'a gitmişim. Şimdi bakın eksi ucunu buraya bağladım mı? Bakın bağladım. Röle çekiyor mu? Kontrol ediyorum.
Çekiyor. Peki ben buradan şuradan artıyı verdim. Bakın yanıyor. Şimdi küçük bir tel ile herhangi bir kısa bir tel olabilir. Var mı bir tel alabilir miyim? Yani <clears throat> bu şu da olur bakın.
Arka. <clears throat>
Yani blendajlı kablo da olur. Bakın şimdi röleyi çektireceğim. Röleyi çektirdiğim zaman kırmızının kırmızının sönüp yeşilin yandığını göreceğim.
Vay. <clears throat>
Görebildiniz mi?
Evet.
Demek ki devremin ben şu kısmını şu kısmını bitirdim.